Fenerbahçe zaferiyle moral bulan Trabzonspor sahasında Konyaspor'u konuk etti. Bordo Mavililer Akyazı'da Paul Onuachu ile bir sıfır öne geçse de yetmiş yedide Luka Prip'in golüne engel olamadı. Ancak Onuachu seksen beşte bir kez daha sahneye çıktı. Adeta Zlatan İbrahimovic'e nazire yaparcasına aynı güzellikte şık bir gole imza attı ve Fırtına evinde iki bir kazandı. Oynanan oyun keyif vermedi.
Hiç vermedi.
Ee, evet.
Hiç tadı yoktu. Konyaspor'a teknik direktör olan e, neydi onun ismi bizim kardeşimiz? Ankara Güçlü Giresunspor.
Hakan.
Hakan Keleş'i kutluyorum.
Hakan.
Takımı takım yapmak üzere güzel işler yapıyor. Geçen hafta da Kasımpaşa ile oynamışlardı. İyi, iyi, iyi sonuç almıştı. Bu hafta Trabzonspor'u yenebilir miydi? Yenebilirdi. Ee, tebrik ediyorum. Takıma bir hava getirmiş, takıma bir disiplin getirmiş, takıma bir düzen, sistem getirmiş ee, sevgili Hakan Keleş. Kutluyorum onu, yanaklarından öpüyorum. Ee, Trabzonspor'da e, yani sahalarda çok az görülen bir vuruş. Yani hiçbir zaman görmedim desem yeridir. E, denemek lazım. Denedi, gol oldu Yücel. Kazanan Trabzonspor oldu.
Kral bir de iki metrenin üzeri bir iki metrenin üzeri bir boyla bu golü atmak yani şapka çıkarttırdı gerçekten.
Aynen öyle.